Bir varmış, bir yokmuş. Göz alıcı siyah saçları omuzlarını geçen, gözleri parlayan, neşeli ve tatlı mı tatlı bir kız çocuğu varmış. Adı Naz'mış. Bir gün Naz, evinin yakınlarındaki büyülü ormana gitmeye karar vermiş. Elinde bir sepet, içinde biraz yiyecek ve bolca merakla yola çıkmış. Naz ormanın derinliklerine doğru yürürken etrafını hayranlıkla izliyormuş. Ağaçların dalları arasından süzülen güneş ışığı, yeşil yaprakların arasında parlıyormuş. Kuşların cıvıltısı ve rüzgarın yaprakları okşayışı ona huzur veriyormuş. Yol boyunca karşılaştığı renk renk çiçeklere bakarak gülümsüyormuş. Naz yürürken birdenbire önünde beyaz, yumuşak tüylü bir tavşan belirmiş. Tavşan büyük, meraklı gözlerle Naz'a bakıyormuş. Naz, tavşanın ne kadar sevimli olduğunu düşünerek ona yaklaşmış. Tavşan zıplayarak Naz'a yolu göstermiş ve Naz da onu takip etmiş. Biraz ileride, ağaçların arasında sevimli bir sincap belirmiş. Sincap, zarif hareketlerle Naz'ın yanına gelmiş ve küçük elleriyle bir ceviz uzatmış. Naz, sincapın dost canlısı olduğunu fark etmiş ve cevizi alarak ona teşekkür etmiş. Sincap, Naz'a ormanın en güzel manzarasını göstermek için yol göstermiş. Naz, sincabı takip ederken yerde yuvarlanarak oynayan sevimli bir kirpi görmüş. Kirpi, dikenleri arasında sakladığı bir meyveyi Naz'a uzatmış. Naz, kirpinin dost canlısı olduğunu görerek ona gülümsemiş. Kirpi, Naz'a ormanın en lezzetli meyvelerinin olduğu yeri göstermiş. Naz, ormanın derinliklerinde ilerlerken bir ağacın dalında oturan renkli, sevimli bir kuşla karşılaşmış. Kuş, cıvıl cıvıl ötüşüyle Naz'ı selamlamış. Naz, kuşun neşesine hayran kalmış ve onun rehberliğinde ormanın en gizli köşelerini keşfetmiş. Naz, ormanda ilerledikçe daha birçok hayvanla karşılaşmış. Oyun oynayan sincaplar, nazikçe su içen geyikler ve neşeyle şarkı söyleyen kuşlar. Naz, her biriyle dostça vakit geçirmiş ve onların dünyasını tanımaktan büyük mutluluk duymuş. Gün batarken Naz, ormanda geçirdiği harika günü düşünerek eve dönmeye karar vermiş. Hayvan arkadaşlarına veda etmiş ve onlarla tekrar buluşmak için söz vermiş. Ormanın büyülü atmosferinde geçen bu macera, Naz'ın kalbinde unutulmaz bir anı olarak kalmış.